Terk eyler baş ile canı, Allah'ı seven aşıklar, neylesin iki cihanı, Allah'ı seven aşıklar. Elden kor mal ile mülkü, terk eder ehlü ayalı, Mevlasıyla olur halı, Allah'ı seven aşıklar. Dünyaya bakmaz gözleri, zikrullah olur sözleri, topraktır yerde yüzleri, Allah'ı seven aşıklar. Gündüzleri onlar saim, geceleri sübhade kaim, İstedikleri haktır daim, Allah'ı seven aşıklar. Seyit Nizamoğlu gene, Hakk'a gider döne döne, kül olmuştur yane yane, Allah'ı seven aşıklar, Allah'ı seven aşıklar.